Değiştir Hayatını eğitim video serimize hoş geldiniz. Hepimiz dönem dönem hareketsiz kalabiliyor ve kilo alabiliyoruz. Bu dönemlerde sağlıklı beslenme ihtiyacımızın önemi daha da artıyor. Bu süreçte sağlıklı yaşam ve beslenme alışkanlıklarımıza dair gerçek bilgiyi alabileceğimiz uzman doktorumuz ve diyetisyenimizle sohbetler ettik. Spor hocamızla evde yapılabilecek basitten zora doğru seviyelendirilmiş video serisi gerçekleştirdik. Bunlara ek olarak vücudumuzu tanımamıza yardımcı olan, buna göre uzman diyetisyen ve doktorlarımızın beslenme önerilerini özetleyen ve tavsiye tarifler içeren rehber bir doküman geliştirdik. Bu projede Profesör Doktor İsmet Tamer'le Doktor Bana Gerçeği Söyle, uzman diyetisyen Berrin Yiğit'le Beslenme Nedir, spor hocamız Emine Başarır'la Evde Fit Kal video serileri oluşturduk. Bu serilerle Herbalife üyelerinin sağlıklı beslenme ve aktif yaşamla ilgili farkındalık ve bilgilerinin artmasına yardımcı olacağına inandığımız, konusunun uzmanlarının ağzından aktarılan bilgileri içeren bir eğitim serisi ortaya çıkartmış olduk. 10 gün boyunca sağlıktan beslenmeye, spordan doğru bilinen yanlışlara kadar pek çok konuda bilgi edinecek ve yepyeni bir yaşam tarzına hep birlikte merhaba diyeceğiz.
Herbalife. Değiştir hayatını.